Selamlar arkadaşlar. Bu videoda konumuz İnkılap Tarihi. İnkılap tarihinden ÖSYM'nin kulağını çınlatacak sorularımızı sizlerle paylaşalım değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz şu. Milli mücadele döneminde Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmak amacıyla faaliyet gösteren cemiyet hangisidir? Şimdi buradan bir cemiyet seçeceğiz ve amacı Bizans İmparatorluğu'nu arkadaşlar canlandırmak olacak. Kimdir bu? Diğer adı Karagün Cemiyeti olan değerli arkadaşlarım Mavri Mira Cemiyeti'dir. Diğer adı da Karagün Cemiyeti oluyor. Amacı eski Bizans İmparatorluğu'nu canlandırarak başkenti tabi İstanbul olan Bizans'ı canlandırmak. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda kaybettiği yerler arasında gösterilemez? Lütfen soru köküne dikkat. Gösterilemez diyor değerli arkadaşlar. Arnavutluk 1. Balkan Harbi esnasında bağımsız oldu. Makedonya, değerli arkadaşlar Ege Adaları, Batı Trakya kaybedildi ama Bosna Hersek ne zaman elden çıktı? 1908'de 2. Meşrutiyet'in karışıklığı döneminde BBG. Bosna Hersek gitti. Burası Bulgaristan'ı ifade ediyor. Bağımsız oldu. G'de Girit arkadaşlar Yunanistan topraklarına kattığını ilan etmişti. Birinci Dünya Savaşı sırasında 15-17 yılları arasında Osmanlı topraklarının savaş sonunda paylaşılmasına yönelik gizli antlaşmalar yapılmıştır. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu gizli antlaşmaların taraflarından biri değildir değerli arkadaşlarım? Değildir'e dikkat. Hangisi gizli antlaşmalarda yok? Ne vardı hocam, hatırlayalım. Mesela Sykes-Picot vardı değil mi arkadaşlar? Artı McMahon Antlaşması vardı. Boğazlar Antlaşması, Londra, Saint-Jean-de-Maurienne gibi antlaşmalar vardı. Ve bu antlaşmalarda arkadaşlar Yunanistan yoktur. Yunanistan işgal hakkını Paris Barış Konferansı'yla sözde İzmir onlara verildi. O şekilde elde etti değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuz geldi. Sivas Kongresi'ne katılan delegelerin İttihat ve Terakki Fırkası'nın yeniden canlandırılmasına çalışamayacağı ve var olan siyasi partilerden hiçbirinin siyasi emellerine hizmet edilmeyeceği konusunda yemin etmelerinin amacı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bunlar Sivas'ta yemin etmişler. Demişler ki İttihat ve Terakki yeniden canlandırmayacağız ve var olan siyasi hiçbir partiye de çalışmayacağız, amaçlarına hizmet etmeyeceğiz demişler arkadaşlar. Bu konuda yemin etmişler. Amacı nedir? Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlığı konusundaki tartışmaları önlemek. Yeni partilerin kurulması için uygun zemin oluşturmak, Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın desteğini almak, siyasi bölünmelerin önüne geçerek bütünlüğü ne yapmak arkadaşlar? Sağlamak. Oldu mu? Yeni sorumuz geldi.
Soru kökü: bu politikaların dayanağı aşağıdakilerden hangisidir? Amerika, Orta Doğu'nun SSCB'nin kontrolüne girmesini engellemek ve bölge halkını kendi yanına çekmek için Orta Doğu ülkelerine ekonomik ve askeri yardım yapmak, bu ülkelere komünist bloktan bir saldırı gelmesi halinde silahlı kuvvetleriyle onları savunmak amacıyla çalışmalar yapmış, böylece Orta Doğu ile ilişkilerini geliştirmiş. Amerika, Orta Doğu ile ilişkilerini geliştiriyor. SSCB ve Doğu blokuna karşı bu politikanın dayanağı nedir arkadaşlar? Eisenhower doktrinidir. İnkılap tarihi dedik ama araya bir tane çağdaş sorusu da kaçmış. Cumhuriyet'in ilanından sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanı seçilmesiyle başlayan yeni dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı ve ilk meclis başkanı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Cumhuriyet'in ilk başbakanı kimdir arkadaşlar? İsmet İnönü'dür. Cumhuriyet'in ilk meclis başkanı kimdir? Ali Fethi Okyar'dır. TBMM'nin ilk geçici başkanı kimdir değerli arkadaşlar? Sinop Milletvekili Şerif Bey'dir. İlk başkan ise Mustafa Kemal'dir. İngiltere ve Fransa'nın Mısır'da kurduğu Borçlar Sandığı İdaresi, Avrupalı devletlerine olan borçların tasfiyesi için demiryolları, telgraf, gümrük hizmetleri, vilayetin vergi gelirleriyle Mısır Hidivi'nin kişisel mülklerinin gelirlerini denetim altına almıştır. Bu bilgilerden hareketle Mısır'daki Borçlar Sandığı İdaresi'nin Osmanlı'daki benzeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Mısır'dakinin adı Borçlar Sandığı İdaresi, Osmanlı'dakinin adı Duyunu Umumiye İdaresi Muharrem Kararnamesiyle kurulmuştu. Lozan'la da kaldırıldı arkadaşlar. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın 7-8 Ağustos 21'de yayımladığı Tekalifi Milliye Emirlerinde Türk ordusunun hangi alandaki ihtiyacından bahsedilmemiştir? Bakın, bahsedilmemiştir. Şimdi Tekalifi Milliye Ulusal Yükümlülük Emirleri toplam 10 maddedir değerli arkadaşlar. Her ilçede bir komisyon kurulacak. Halkın elindeki giyecek ve yiyeceğin %40'ına, değil mi arkadaşlar? Motorlu taşıtların %40'ına, binek hayvanların %20'sine, halkın elindeki silah ve cephaneye el konulacak, 3 gün içinde iade edilecek. Terzi, marangoz, nalbant ve demirci ordunun emrine girecek, sahipsiz mallara el konulacak vesaire. Motorlu taşıt var, kılık kıyafet var, insan gücü var, terzi, marangoz vesaire. Silah cephane 3 gün içinde teslim edecek ama arkadaşlar açın bakın 10 maddede haberleşme aracıyla ilgili herhangi bir ifade yoktur. İnanılmaz kaliteli bir soru değerli arkadaşlar. 7 Şubat 1920 tarihinde Urfa Kuvayi Milliyesi tarafından Fransız İşgalleri Komutanlığı'na 24 saat içinde şehrin boşaltılmasına, aksi halde Wilson prensipleri çerçevesinde silahlı mücadeleye girişileceğine ve savaştan doğacak bütün kayıplardan Fransızların sorumlu tutulacağına dair bir nota verilmiştir. Kim vermiş? Urfa Kuvayi Milliyesi'ne demiş, bir gününüz var boşaltın yoksa silahlı mücadeleye başlıyoruz ama dayanağımız da Wilson prensipleridir demiş. Bu notada yani uyarıda Wilson prensiplerine atıfta bulunulmasının nedeni hangisidir demiş arkadaşlar. Fransız işgal hareketlerine karşı Amerikan yardımı sağlamak için Amerika'dan bahsetmiyor. Bölgedeki İngiliz-Fransız anlaşmasını körüklemek, hayır, bu bilgiden asla böyle bir şey çıkmaz. Direniş hareketlerinin uluslararası meşruiyetini vurgulamak, yani O direnişin uluslararası geçerliliğini vurgulamak için ne yapmış arkadaşlar? Wilson'u kullanacağız demiş kim? Urfa Kuvayi Milliyesi. Süper. Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet'in ilanından saltanatın kaldırılmasına kadar, yani 1908'den 1922'ye kadar geçen 14 yıl içinde İstanbul'da 24 hükümet kurulmuştur. Yani 24 tane sadrazam gelmiş. Bu bilgiden hareketle Osmanlı Devleti'nin sözü edilen dönemiyle ilgili olarak hangisi söylenebilir? Kanuni Esası'nın yürürlükten kaldırıldığı bu bilgiden çıkmaz. Padişahların sıklıkla değiştiği, hayır, değişen sadrazamlar hükümet dediği için. Çok partili bir siyasal yapının oluşturulduğu partilerden bahsetmiyor. Ne diyor arkadaşlar? 24 sadrazam yani hükümet değişmiş. Parlamento seçimlerinin sık sık tekrarlandığı, hayır, böyle şeyden bahsetmiyor. Bu kadar çok hükümet başkanı, sadrazam yani başbakan değişirse ne olur arkadaşlar? İstikrarsızlık yaşanmış olur. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde Anadolu'daki milli hareketin halkın desteğini almak amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Hakimiyeti Milliye Gazetesi halkı bilgilendirmek ve destek almak için de yapıldı. Anadolu Ajansı'nın faaliyete geçmesi aynı bilgilendir, aynı zamanda desteği artır. Kara propagandaya karşı da cevap ver. Sivas Kongresi toplandı ve ulusal cemiyetlerin, daha doğrusu yerel cemiyetlerin tamamı ulusal kimlikte birleşti. İşgalleri protesto için mitingler düzenlendi. Coşkulu mitinglerle halkın desteği artırıldı. Ama Kuvayi İnzibatiye zaten zararlıydı değerli arkadaşlarım. Ve bu neydi arkadaşlarım? Aynı zamanda bir isyan hareketiydi. Dolayısıyla milli mücadelenin halkın desteği için yaptığı bir çalışma olamaz. Buna göre aşağıdaki ilke ve inkılap eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Soru kökünü burada okumamız yeterli. Mantığını yakaladık. Cumhuriyetçilik saltanatın kaldırılması. Evet, saltanatı kaldırmak yönetimdir, yani cumhuriyettir. Soyadı kanunda eşitlik geldi, halkçılıktır. Tekke, zaviye ve türbeler kapatıldı, laikliktir. 5 yıllık sanayi planı devletçiliktir ama Takriri Sukun Kanunu Şeyh Said isyanında çıkartılan kanundur. 25'te çıktı 27'ye kadar, sonra uzatıldı 2 yıl daha 29'a kadar. Onun milliyetçilikle bir ilgisi tabii ki yoktur değerli arkadaşlar. Bir tarih öğretmeni Batı cephesindeki savaşları anlatırken şu bilgileri vermiştir. Yunanların harekete geçtiği sırada TBMM hükümeti bir yandan Pontus çetelerinin saldırıları, diğer yandan Koçgiri aşiretinin isyanıyla uğraşmak zorundaydı. Öğretmenin hakkında bilgi verdiği savaş hangisidir? Arkadaşlar Çerkez Ethem isyanı deseydi 1. İnönü, ama arkadaşlarım Koçgiri ve Pontus isyanı derse cevabımız 2. İnönü Savaşı oluyor değerli arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi İngiltere'nin Doğu Akdeniz politikasının Fransa tarafından eskisi kadar desteklenmediğini gösteren bir gelişmedir? Yani aslında soru şunu söylüyor. Bana öyle bir şey bul diyor. Fransa İngiltere'yi yalnız bıraksın diyor arkadaşlar. Amiral Bristol Amerika. Fransa'nın Çukurova'da Ermenilerle işbirliği yapması Anadolu'da halen olduğunu gösterir. Demek ki İngilizleri yalnız bırakmamış. Resmen işgal etmeleri İngilizlerle ortak hareket. Milna hattı yine öyle ama Ankara İtilafnamesi yani 1921 Ankara Antlaşması Sakarya Savaşı sonucunda ne oldu? Fransa Hatay hariç işgal ettiği yerleri bıraktı, boşalttı ve gitti. Demek ki kimi yalnız bıraktı? İngiltere'yi. Demek ki İngiltere'nin Akdeniz politikasına artık eskisi kadar destek vermiyor. ÖSYM valla kaliteyi konuşturmuş. Aşağıdaki haberlerden hangisinin Hakimiyeti Milliye gazetesinde yer alması beklenemez? Şimdi Hakimiyeti Milliye nerede çıktı? Hatırlayın Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye'ydi. Sonra temsiliyeti merkezini Ankara'ya taşıdı. Ankara'ya ve İrade-i Milliye oldu. Hakimiyeti Milliye yılda 1919'un Aralık ayı. Dolayısıyla bundan önceki bir şey Hakimiyeti Milliye'de yayınlanamaz. Bugün kutlu bir gün Meclis Büyük Millet Meclisi açıldı. 20 Hakimiyeti Milliye anlatır. Rauf Bey dün Mondros Mütarekesi imzaladı. Hocam Mondros ne zaman imzalandı? 30 Ekim 1918. Hakimiyeti Milliye ne zaman çıkmaya başladı? Bu isimle Aralık 1919. O zaman 18'i bir şey 19'da çıkmaya başlayan bir gazetede yer alamaz değerli arkadaşlarım. Çok güzel bir soru. Mustafa Kemal Paşa 19 Kasım 1918 tarihinde Vakit gazetesine verdiği demeçte millet ve memleketimizin pek muhtaç olduğu sulhü yani barışı kararlaştıracak hükümetin meclis-i mebusanımıza dayanması kati bir zorunluluktur demiş. Ya arkadaşlar demiş ki barışı yapacak hükümet kaynağını meclisten almalıdır demiş. Buna göre Mustafa Kemal hangisini amaçlamıştır, neyi söylemek istemiştir? Saltanat Şurası'nın toplanması yok hocam, bunlar padişahın adamları. Hükümetin imzalayacağı antlaşmanın her durumda desteklenmesi, burada her durumda desteklenecek demiyor. Aksine hükümet kaynağını meclisten almalıdır diyor. Hükümetin antlaşma için meclisten yetki alması değerli arkadaşlarım. İşte hükümet antlaşma için meclisten yetki alırsa dayanağı kaynağı da kim oluyor arkadaşlar? Meclis oluyor. Milli mücadele yıllarında 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa antlaşma şartı olarak Ankara'nın istediği gibi 2000 tüfek, 3 batarya, 12 dağ topu, 40 makineli tüfek aldım. Doğu cephesini ilk armağanı olarak Batı cephesine ulaştırmak üzere yola çıkardım ifadelerini kullanmış. Kim? Kazım Karabekir. Kazım Karabekir Paşa'nın bahsettiği antlaşma hangisidir? Hocam Ermenilerden bunlar alındı antlaşma yapmanın şartı olarak ve bunlar en önemli cephe olan Batı cephesine de nakledildi.